Bulgaristan müşterimizin özel ölçü köşesi hazırlandı. Kendisi evine özel ölçü sipariş ettiler. Modüllerimiz üçlü modül, ikili modül, ayrıyetten kare şeklinde özel olarak sipariş ettiği köşe modülü ve altmışlık modülümüzde evine göre dizayn ettik efendim. Rengini, kumaşını kendi tercih etti. Ayaklarımız normalde ahşap ama kendisi krom metal ayak tercih ettiler. Görmüş olduğunuz gibi motorlu mekanizmalı yataklı bir kanepemiz var burada. Şu an elektriğe bağlı değil, üretimden göndermeden önce kontrollerini yapıyoruz. Başlık mekanizmalarımız tek hareketle kolaylıkla açılarak size geniş bir konfor alanı sunuyor. Başınızı yaslayın, rahatınıza, keyfinize bakın. Kısacası Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerinden çıkın çıkın gelin, sipariş verin, güvenle siparişinizi oluşturun. Bizler de sizin için evinize özel siparişlerinizi yapalım efendim. Kanepemizin tek tarafında motorlu yataklı mekanizma mevcut. Dilerseniz iki tarafında da motorlu yataklı mekanizmalı tercih edebiliyorsunuz. Ve ahşap ayakla veya dileyen müşterimiz için de özel siyah krom ayakla sipariş verebilirler. Tarafını seç.